Merhaba herkese, ben 11C sınıfından Yakup Emirhan Bayir. Bugün sizlere felsefe nedir, neden vardır ve felsefeyi bilimden ayıran unsurlar nelerdir? Bu başlıkları işleyeceğiz. Öncelikle felsefe neden vardır? Felsefe, insana her şeyden önce disiplinli düşünmeyi, çevresinde olan bitenlere eleştirel gözle bakabilmeyi öğretir. Bunun yanında neyin, nasıl, niçin değerlendirilebileceği konusunda sistemli çalışma ve araştırma yapma yollarında gösterilebilir. Felsefe, insanı düşünmeyi öğreten bir sanattır. Felsefe nedir? Felsefe, varlık, bilgi, gerçek, adalet, güzellik, doğruluk, akıl ve dil gibi konularla ilgili özsel sorunlara ilişkin yapılan çalışmalardır. Felsefe, düşünce sanatı olarak da bilinir. Buna göre felsefe Yunanlılar için bilgelik sevgisi ya da hikmet arayışı anlamına gelmiştir. Felsefi türden her çeşit bilimsel araştırmacıya filozof adı verilmiştir. Filozof, yeni sonuçlara varan ve bu sonuçları ifade etmek için yeni tanımlar üreten kişidir. Filozoflar, hayata yeni sözler, cümleler ve bilgiler koyarak insan yaşamında önemli bir yer edinmişlerdir. Öğüt verici bilgileri ile insanların hayatlarında daha kolay bir yaşam için uğraş vermişlerdir. Burada ise filozofların cevaplarını aradıkları sorular vardır. Gerçek nedir? Bir ifadeyi nasıl veya niye doğru veya yanlış olarak tanımlarız? Nasıl karar veririz? Bildiğimizi nasıl biliriz? Doğru bilginin kökeni ve sınırları var mıdır? Doğru bilgi mümkün müdür? Ahlaken doğru veya yanlış hareketler arasında bir fark var mıdır? Hangi hareketler doğrudur, hangileri yanlıştır? Değerler mutlak mı, izafi midir? Nasıl yaşamak gerekir? Ahlakın kaynağı nedir? Gerçeklik nedir ve neler gerçek olarak nitelendirilebilir? Gerçek olan şeylerin doğası nedir? Bazı şeyler algımızda bağımsız olarak var olabilir mi? Zaman ve mekanın doğası nedir? Düşünme ve düşüncenin doğası nedir? Birey olmak nedir? Güzel nedir? Güzel şeylerin farkı nedir? Sanat nedir? Din kavramının kökeni nedir? Tanrı insanın korkularından kaynaklanan bir varsayım mıdır? Tanrı var mıdır? Varlık, zaman ve mekan arasında ne tür bir bağ vardır? Estetik izafi midir? Felsefenin bir diğer özelliklerinden biri ise felsefenin öznel oluşudur. Bunun nedenleri ise filozofların aynı kültürden gelmemeleri, mutlak bir doğrunun olmaması ve her bir filozofun başka bakış açısına sahip olmasıdır. Örnek olarak Augustinus'a göre daha çok felsefe din bağımlıyken Bacon'a göre ise rasyoneldir. Burada ise felsefenin tanımını görmekteyiz. Her filozof kendine göre felsefenin tanımını yapmıştır. Sokrates'e göre felsefe neleri bilmediğini bilmektir. Platon'a göre doğruyu bulma yolunda düşünsel bir çalışmadır. Aristoteles'e göre ilkeler ya da ilk nedenler bilimidir. Anselmus'a göre ise inananı anlamaya çalışmaktır.
Thomas Hobbes, felsefe yapmak doğru düşünmektir demiştir. Bacon'a göre deney ve gözleme dayanan bilimsel veriler üzerine düşünmektir. Spinoza, felsefe genelleştirilmiş bir matematiktir demektedir. John Locke, bütün düşüncelerimizin duyularımız ile gerçek alemden geldiğini kanıtlamaktır demiştir. Immanuel Kant, felsefe kendisini akla dayanan nedenlere meşru kılmak veya haklı çıkarmak iddiasında bir zihinsel etkinlik biçimidir diye yorumlamıştır. Felsefenin alanları, felsefeyi 7 başlıkta inceleyebiliriz. Din felsefesi, bilim felsefesi, varlık felsefesi, bilgi felsefesi, ahlak felsefesi, sanat felsefesi ve siyaset felsefesi. Burada ise felsefeyi bilimden ayıran unsurlar vardır. Bilim, genel geçerliliği olan ve gözlenebilir olgulardan hareket eder. Felsefede ise bir çeşit olgu demek olan insan yaşantısından ve varlıklardan hareket edilebilir. Felsefe subjektiftir. Bilim ise objektif. Felsefe yığılan bilgidir. Bilim ise birikerek ilerler. Felsefede önemli olan sorulardır. Bilimde ise önemli olan cevaplardır. Bilim gerçeği parçalayarak inceler, felsefe ise gerçeği bir bütün olarak ele alır. Bilim, olaylar arasındaki nedenselliği açıklamaya çalışırken felsefe olayların varoluş nedenlerini açıklamaya çalışmaktadır. Bilim, var olanı incelerken felsefe olması gerekeni incelemektedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.